Efendim?
İstanbul'da mısın?
Evet geldim.
Anladım. Doğrudan işe gittin demek ki. Kaan'a uğrayacaksın.
Akşam gelebileceğim ancak. İşlerim var şimdi.
Biz dışarıdayız. İstersen getireyim sana Kaan'ı.
Yok. Dışarıda olacağım. Ben gelirim.
İyi, tamam. Şimdiden çocuğunu görmemek için kıvırmaya başladın.
Saçmalama. Asabımı bozma benim.
Ama iyi. Kolay gelsin sana. Ha, ne?
Buyurun. Buyurun.
İstemem ben.
Aa, hiç yengem, darılırım bak. Darılırım. Buyur yengem.
Sağ ol.
Alo.
Durumlar nasıl Mithat abi?
Ya sen ne yaptın bu insanlara be oğlum? Kadıncağız seninle konuştuktan sonra dondu kaldı. Ağzından laf çıkmıyor. Böyle kala kaldı.
Ali Rıza Bey'in durumu iyi mi peki?
Uyutuyorlar şimdi. Geç kalmadan ilk müdahale yapıldı. Ameliyata gerek kalmadı artık. Niye sevmiyorlar seni bakayım anlat.
Uzun hikaye abi. Bir gün anlatırım.
Tamam. Peki. Leyla iyi mi Leyla?
İyi. Sağ olun. Ben yine ararım sizi.
Tamam.
Hadi iç çayını. İçin ısınsın. Ellerin hala buz gibi. Leyla yine vurdu bizi. Yine. Ali Rıza'ya bir şey olursa ben ne yaparım? Ben ne yaparım? Kalırım ortalarda.
Kendine geldi yani değil mi? Normal odada mı yoğun bakımda mı? Anladım. İyi yani. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Leyla?
Efendim?
Niye karanlıkta oturuyorsun?
Farkında değilim. Ben içimdeki karanlıktayım zannediyordum. Gece mi olmuş?
Daha erken gelmeye çalıştım ama Kaan'a uğradım.
İyi yapmışsın.
Bir şey de yemedin sen değil mi?
Aç değilim.
Olmaz öyle şey. Bir şeyler hazırlarım ben sana şimdi.
Ceyda bir şey hissetmiş mi?
Hayır. Arayan oldu mu?
Evet. Sırayla herkes aradı. Abim, ablam.
Konuştun mu?
Hayır. Ne diyeceğim ki? Ne diyeceğim?
Herkese mutluluğumuzla cevap vereceğiz.
Evet.